Öfke kontrolü için ne yapmalı? Öfke doğal bir duygudur. Ancak kendimizde ve çevremizdeki kişilere zarar verdiği noktada kontrol altına alınması gerekir. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle düşüncelerinizi olumluya çevirerek işe başlamalısınız. Bunun yanı sıra öfkeyi kontrol altına alabilmek için yoğun öfke yaşadığınız ortamı terk etmeli, her gün 5 ile 15 dakika nefes veya gevşeme egzersizleri yapmalısınız. Öfke kontrolünü sağlamak için hobi veya sevilen bir uğraşla ilgilenilebilir, dışarı çıkıp yürüyüş yapılabilir ya da temiz hava alabilirsiniz. Olumsuz düşünceler yerine olumlu düşünmeyi öğrenmek, esnek olabilmek ve kuralcı tutumdan uzaklaşabilmek de öfkenizi kontrol altına alabilmeniz için faydalı yöntemlerdir. Bütün bu uygulamaları düzenli yaptığınız takdirde fayda göreceğinizi unutmayın. Öfkenizle baş edemediğiniz durumlarda ise mutlaka bir psikolog ile çalışmanız en iyi sonucu almanızda yardımcı olacaktır.